Anka muhabiri mehtap Belen hayatını kaybetti. Bir süredir kanser tedavisi gören gazeteci Mehtap Belen, sabaha karşı hayatını kaybetti. Anka Haber Ajansı Parlamento muhabiri, gazeteci Mehtap Belen, Ankara'da tedavi gördüğü şehir hastanesinde sabaha karşı yaşamını yitirdi. Belen, bir süredir kanser tedavisi görüyordu. Anka Haber Ajansı Genel Yayın Yönetmeni Göksel Bozkurt, yayımlandığı taziye mesajında çalışma arkadaşımız Mehtap Belen'in kaybından dolayı büyük üzüntü duyduğunu belirterek, Anka ailesi olarak acımız büyük. Sevgili çalışma arkadaşımız, meslektaşımız Mehtap Belen bin dokuz yüz doksanlı yılların başında, öğrencilik yıllarında Anka'da mesleğe ilk adımını atmıştı. Sevgili Mehtap, iki bin on dokuzda yeniden yuvaya dönmüş ve Anka'da büyük bir gururla parlamento muhabirliği görevini üstlenmişti. Mesleğin onurlu, dik duran, kıymetli bir kalemiydi. Çok önemli haberlere imza attı, mesleki ilkelerin arkasında dimdik durdu. Üzüntümüz tarif edilemez. Onu çok arayacağız. Anka adına ailesine, meslektaşlarına, sevenlerine başsağlığı diliyorum, dedi. on dört Ekim bin dokuz yüz yetmiş Ankara doğumlu Mehtap Belen, bin dokuz yüz doksan birde Gazi Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun oldu. Henüz öğrenci iken Anka Haber Ajansı'nda mesleğe ilk adımını attı. Star T V, T V sekiz, Kanal A, Beyaz T V, T G R T, T R T ve Flash T V'de çeşitli programlar hazırladı, çok sayıda habere imza attı. Bir süre parlamentoda milletvekili danışmanlığı da yapan Mehtap Belen, iki bin on dokuzda yeniden mesleğe ilk başladığı Anka Haber Ajansı'na döndü. Belen, Anka'da parlamento muhabiri olarak görev yapıyordu. Belen, bugün Ankara Karşıyaka Camii'nde, ikindi namazının ardından kılınacak cenaze namazından sonra, Karşıyaka Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlanacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.